Covid-19 yaşadık. Ekonomik zorluklar yaşadı bu dünya. Kıtlıklar oldu. Soruyorum. Covid-19 döneminde altın satan dükkanların önünde mi kuyruk oldu? Ekmek satan dükkanların önünde mi kuyruk oldu? Yani altın yenmez. Bugün bu ülkede, çok üzgünüm, Çanakkale'sinde, İliç'te, Bergama'da, Artvin'de, Cerattepe'de, ne yazık ki bu bölgeleri iyi inceleyin. Altın çıkarılan bütün bölgelerde yaşam bitti. Ne tarım, ne hayvancılık, ne de börtü böcek yaşıyor, ne de börtü böcek. Bu bölgelerde eğer altın arama faaliyeti bu denli büyük bir alanda yapılıp devam ederse burada uzun vadede hiç kimsenin kalma şansı yok. Çünkü o siyanür çukurlarından, o çukurlara toplanan çamur ve o sudan çıkacak olan siyanür buharlaşarak yayılacak. Bu bölgede ne hayvancılık, ne bitkisel üretim, ne de bir yaşam olmayacak. Bütün bu gerçekleri konuşmak ve söylemek zorundayız. O yüzden her maden, başta altın olmak üzere, her yerde, her ortamda, her koşulda aranamaz. Mümkün değil. Olmaz öyle bir şey. Biz altına falan karşı değiliz. Bir ülkenin kaynakları varsa, madenleri varsa o madenler çıkarılabilir. Ama bunun koşulları var. Birincisi, önce o bölgede yaşayan, binlerce yıldır hayatını orada sürdüren, geçmişi, geleceği, çocukları, torunları, mezarları, yani hayatını burada geçirmiş insanların rızası alınır. Hiç olmazsa o insanlara gelinir, bilgi verilir. Devlet dediğiniz şey, meta dediğiniz şey gökten zembille inmez. Devlet sizsiniz. Burada tarım yapan benim annelerim devlet. Biziz devlet. Sizsiniz devlet. Hepimiziz. Devlet dediğiniz tabeladır. Onun içini açın, bizler çıkarız. Bu ülkenin insanları çıkar. Hepimiziz. E peki benim oluşturduğum devlet ya da MTA ya da kuruluş bana karşı neden bunu yapar?
Neden? Çünkü üzgünüm. Para her şeyin üzerinde. Para her şeyin üzerinde. Madenciler bu ülkeyi yönetiyorlar. Üzgünüm. Madenciler kendilerine göre yasa çıkartıyorlar. O meclisteyim ben. Her şeyi biliyorum. Bizim istediğimiz çok açık bir şekilde bu beyler, bu devletin yetkilileri, başta kaymakam, Bursa Valisi, Tarım Orman Köy İşleri'nin il müdürü, İnegöl İlçe Müdürü, İnegöl'deki müdürlükler, belediye gelip size bir şey sordular mı?
Hayır.
Görüşünüzü aldılar mı?
Hayır. Oy zamanı geliyorlar.
Ya şimdi mesele tam bu. Mesele tam bu. Burada sizler gidip onların kapısından bir şey istiyor musunuz? Hayır. Herhangi bir talebiniz var mı? Hayır. Kendi topraklarınızda, cevizinizde, ahırınızdaki hayvanınızdan yetiştirdiğiniz, burada gördüğüm fındık dahil bir sürü ürün var. Ceviz de daha önce yine gelmiştim. Buradan yaşamınızı sürdürüyorsunuz. Bir yere de gitmiyorsunuz. Buraya sahip çıkıyorsunuz. Ormana sahip çıkıyorsunuz. Ama çok üzgünüm. Bu devlet kurumları dediğimiz askerimiz, polisimiz, çok üzgünüm, kaymakamımız, valimiz sizin haklarınızı savunmak yerine göreceksiniz yarın gelecekler o madencileri savunacaklar. Oysa o kaymakamın, o valinin, o jandarmanın, o polisin görevi sizi burada korumak, kollamak, sizin değerleriniz olan tarlalarınızı, üretim biçiminizi, sizi korumak, bu bölgeyi korumaktır. Oysa uzun yıllardır bu mücadelenin içerisinde olan biri olarak söylüyorum. Çanakkale'de de, İzmir'de de, Erzincan'da da, Artvin'de de, ülkenin diğer illerinde de bütün bunları gördük, yaşadık. Bütün bunları bizzat yaşayan biri olarak konuşuyorum. Bir siyasetçi falan da değil. Ben de çiftçi çocuğuyum. Gürsu'da tarım yapıyoruz. Karacabey'de tarım yapıyoruz. Bizim topraklarımız dünyanın en verimli toprakları. Gelecekler buralara 10 yıl, 15 yıl çalışacaklar, altını alacaklar, buraları çöp olarak bırakacaklar, yaşamı bitirecekler. Sonra da özellikle bu kelimeyi söylüyorum, defolup gidecekler.
Pisliği bize kalacak, sefasını onlar sürecekler. Bakın o siyanürlü çukurlar özel membranlarla donatılıyor. Kaç yıl? 150 yıl ömrü olan membranlarla. Neden 150 yıl? Çünkü o siyanürlü su, siyanürlü çamur 150 yıl yaşıyor. 150 yıl çevresine zarar veriyor. Yani adeta doğayı, canlıları, toprağı, insanlığı bitiren bir şey. Erzincan'ı gördünüz. İliç'ten yaşananları gördünüz. Sadece siyanür değil, vahşi bir şekilde yaptıkları iş. 150-160 metreyi geçmemesi gereken yığını 260 metreye çıkarmışlar. Doymuyorlar çünkü. Doymak gibi bir dertleri yok. Hani soruyorlar, aslan diyoruz, canavar hayvanlardan bahsediyoruz. Ya aslanın bile önüne